Sahne 1. Giriş. Merhaba arkadaşlar. Eğer geleceğin kripto para birimini arıyorsanız bu mesaj tam size göre. Pitbull Token piyasayı alt üst etmeye hazırlanıyor. Size Pitbull Token ekibini tanıtalım. Vizyonerler, yenilikçiler ve piyasa değiştirenler. Onlar sadece kripto para piyasasına girmiyorlar, onu baştan yaratıyorlar. Topluluk odaklı bir yaklaşımla Pitbull Token size, yani yatırımcıya güç vermeyi hedefliyor. Artık karmaşık terimler veya kafa karıştırıcı kavramlar yok. Pitbull Token şeffaflık, güvenlik ve büyük bir büyüme potansiyeli için tasarlandı. İster tecrübeli bir yatırımcı olun, ister yeni başlıyor olun, bu token herkese bir şeyler sunuyor. Dijital para birimleri hakkındaki düşünce şeklimizi yeniden tanımlayan bir hareketin parçası olmayı hayal edin. Pitbull Token ekibi, gerçek dünyada